Kas ağrısı için ne? Ha, kas ağrısı için çok güzel bir şey söyledi. Geçenlerde Ülke Hanım kas ağrısı için kaslarında kramplar, ağrılar nedeniyle bir ürün tavsiye eder misiniz dedi. Magnezyum malat. Her türlü kas ağrısına karşı. Kaslarda magnezyum azalırsa kas ağrısı olur. Bunu düzenli kullandı mı kas ağrıları geçer. Kullandı, geçti, hiçbir şey kalmadı. 6 hafta sonra beni aradı. İyi ki böyle bir şey üretmişsiniz, sağ olun, teşekkür ederim vesaire dedi. Magnezyum malat kas ağrıları için mükemmel bir şey. Fibromiyalji değilse tabii. Fibromiyalji sürekli soğuk havalarda azıyorsa, artıyorsa, fibromiyalji ise o zaman Harpagositi B gerekir, değişir.